Uzun video geldi. O shorts videosundan sonra. Shorts videosunu yükledim mi bilmiyorum. Direkt bu video kesinlikle çıktı. <laughs> Evet. Kal dediğim şeyden devam edelim. Ben anneannemler Sultanbeyli'de yaşıyor. Şu an Sultanbeyli'deyim zaten. Biz de Esenyurt'ta yaşıyoruz zaten. O yüzden tatillerde geliyorum. Hep burada değilim yani. Hep orada da değilim. Çocuk hala beni sallıyor. Ebrar. Video çekiyorum, ben uzun videoya başladım.
Tamam. Bari kaydıraktan da kayar.
Tamam, kayacağız zaten. Elimde telefonla kayacağım. Kayacağım.
Hadi Hira kendi kendine dursun hadi.
Okey. Sen de ona binsene. Hatta ben ona gireyim. Evet, oynayak, tamam mı? Ben de ona gireyim, sen de diğerine bin. Birlikte oynayak hadi. Hadi. Ben buna.
Ben
Ama ben sallamayı biliyorum, dur. Bak. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Hadi bırak.
Ayağa kalk bir. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Çocuk ayağa kalk. Şimdi kendini bırak. Ve şöyle şöyle yap, zaten kendini sallıyorsun. <laughs> Neyse ben yine yapacağım. Evet. Biraz da kaydıraktan kayalım. Hadi. Kaydıraktan kayak dur. Keşke tahterevalli de olsaydı be. Gelsene.
Gelen boya, boya,
Goril miyim ben?
Boya.
Ya ben uzun kaydıraktan kayacağım.
Acılı kaydıraktan kayma. Acılı kaydıraktan kayma.
Neden?
Limonlu kaydıraktan.
Çok uzun. Ben bundan kayacağım. Ananı korkuyorum. Oh. Hiç korkunç değil, çok yavaş. Gelemiyorum hatta.
Sen şişko.
Sensin şişko lan.
Şişko değil.
Dur bir dakika.
Anne beni bırakmış la.
Tamam, devam. <laughs> Şundan çıkacağım. Bundan çıkacağım. Telefonla düşeceğim. Ana gidiyorum. İmamcı. Anne. Al. Bardiro. Arkadaşlar şuna boşluk. Neyse yani. Ah, ah. Korkuyorum. Hayır, dur, dur. Bunu deneyeceğim. Durun arkadaşlar. Sen beni çek, sen beni çek. Sen böyle tut.